Şimdi yeme içme sektörüne bakacağız. Ev dışı tüketim ne durumda? Restoranlar kapalı ama paket servis veriyor. Aynı zamanda sektöre şöyle baktığımızda binlerce kişiye ekmek kapısı, binlerce kişiyi besleyen bir ekosistemden e, söz ediyoruz. Peki bu ekosistem bundan sonrası için ne planlıyor? E, herhangi bir dönüşüm söz konusu olacak mı korona sonrası? Elbette hem son duruma bakacağız hem de sonrasını konuşacağız. Tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Genel Başkanı Ramazan Bingöl de bize eşlik edecek efendim. Sorularımızı yanıtlayacak ki e, bu noktada en çok etkilenen sektörlerin başında geliyor yeme içme sektörü, ev dışı tüketim ve turizm sektörü. Ramazan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar efendim.
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi sektör tarihinde görülmemiş bir e, süreç yaşıyor. Restoranlar kapalı ama paket serviste devam ediyor. E, peki şu son tabloyu bir bize özetler misiniz? E, sektör, özellikle sektörde, yani şunu sorabilirim aslında. Patronlar şu anda ne düşünüyor, ne istiyor? Çalışan ne düşünüyor? Onların isteği ne yönde? Biraz sektörün nabzını tutalım.
Şöyle, e, öncelikle <clears throat> yüz bine yakın ülkemizde bir yüz bin küsür irili ufaklı restoran, lokanta ve kafe türü işletmelerimiz var. Bunların hepsi tamamen kapalı. Ve ortalama iki milyon kişi bu işte çalışıyor. iki milyon kişilik bir e, işsizlik şu anda, şu an için, için söylüyorum, boş duruyor. Bu çok ciddi bir sorun. Tabii tarihte eşi benzeri görülmemiş bir iş ve hiç kimsenin öngöremediği de bir şey. Ee, şu paket konusuna gelince de şunu düzeltmek istiyorum. Genel kamuoyunda şöyle bir şey var. Şimdi bu restoran, lokantalar kapalı fakat paketleri çok iyi. Yani ihtimal siz de öyle zannediyorsunuzdur. Ama maalesef ki paketimiz çok düşük. Ben bunu e, yapmış olduğum bir sürü üyelerimizden, bütün Türkiye'deki üyelerimizden yaptığım istatistik ve yemek sepeti ve benzeri yerlerden de görüşmelerimiz sonucunda yüzde altmış, yüzde yetmişe yakın paketimiz düşüktür. Bunu buradan duyurmak istiyorum. Bu paketin, paketlerimizin düşük olmasının birinci sebebi e, hijyen kaygısı insanların ve ekonomik e, durumdan dolayı maalesef ki şu anda paket servislerimizde istediğimiz gibi değil. Yani iki milyon kişilik bir e, iş istihdam sağlayan bir sektör şu anda maalesef ki e, çok kötü bir durumda bekliyor.
Şimdi Ramazan Bey, yirmi günden fazla değil mi? yirmi günden fazla süredir, bir aydır ortalama kapalı restoranlar ama şu anda paket serviste de yüzde altmış yetmişlik bir düşüşten söz ediyoruz.
Bir ay diyelim, ortalama bir ay oldu neredeyse.
Peki Ee, yani bir belirsizlik söz konusu.
Evet.
Nereye kadar gideceğini de bilmiyoruz. Peki sizler kendi aranızda görüştüğünüzde nasıl bir e, çözüm yolu arayışı içerisindesiniz? Örneğin az önce hijyen dediniz ki ben sizi sosyal medyadan da takip ediyorum. Artık örneğin evden tarif vermeye başladınız. Ee, belki acaba restoranlar paket servis içinde belki müşteriyi e, tatmin edici ya da işte nasıl çalıştığını aktaran videolar hazırlayıp bunları yayınlayabilir mi?
Evet.
Ne dersiniz? Yani biraz o kaygıyı düşürmek gerekiyor galiba.
Evet, şöyle, bu çok iyi bir... Çünkü Türkiye'deki e, emek yoğun ve istihdamın en yoğun olduğu alan biziz aslında. Ya mesela şöyle genel bilinir. Eyvallah, inşaat durdu mu şu işler durur, şu durdu mu otomotiv durur. Ama en önemli sektörlerden biri biziz. Çünkü iki milyon kişinin bir de e, tedarikçisini düşünün. Biz durduğumuz anda e, Tokat, Tokat'taki yaprak yapan, e, yaprak bizim için yaprak üreten köylü de duruyor. Urfa'daki salça yapan da duruyor. E, Erzincan'daki tulum peyniri yapan köylü de duruyor. Yani biz Türkiye'nin lokomotifi sektörüz ve şu anda gerçekten çok fena durumda. Ama ne yapıyoruz şimdi? Şunu bir kere duyurmak istiyorum. Sizin kanalınızda bu iyi oldu. Bak ya, bakın Mehmet Öz'den de tutun. E, dün yayınlanan bir e, tıbbi bir e, araştırma sonucu da var. Yemekten koronavirüs bulaşmıyor. Eğer siz yemeği hijyenik bir şartta, hızlı bir şekilde, temiz bir şekilde eve ulaştırırsanız evdekilerin de yapacağı birkaç basit, basit hareketle e, yemekten e, koronavirüsün buluşma, bulaşma ihtimali yok. Bunu e, bütün uzmanlar anlatıyor. Videolar var. Bunları görebilirsiniz. Ama biz ne yapıyoruz bu süreçten şimdi? Özellikle e, bizim on iki ayı besleyen e, ay Ramazan ayıdır sektörümüzün. Vaktimiz varsa ben size çok kısa bir sosyolojik bir şey anlatayım.
Lütfen buyurun efendim ki Ramazan'da sektör için en önemli aylardan biri.
Etle ilgili. Tabii. Bakın bu böyle giderse nerelere etkileyeceğini ben size söyleyeyim. Et fiyatları düşmeye başladı. Niye? Çünkü insanlar zannediyor ki ya şu anda herkes evine et aldı, et dolu, et fiyatları çıkacak. Hayır efendim. Nitelikli dediğimiz, kaliteli et dediğimiz etlerin fiyatı inanılmaz düşüyor. Diyelim ki bonfile yüz liraya biz zor buluyorduk. Şimdi yetmiş liraya istemediğin kadar var. İnsanlar evinde kıyma ve kuşbaşı harici bir et tüketmiyor. Ama bu sektörde bonfile, biftek, antrikot, T-bone dediğimiz, pirzola dediğimiz kaliteli etler insanlar evine almıyor. Et tüketimini kim yapıyordu? Biz yapıyorduk. Her lokanta Ramazan'da on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin kişi ağırlayan lokantalar var. Oteller var. Şimdi elli milyona yakın turist geliyordu. Bunların yediği et, süt ürünlerini düşünün. Şimdi maalesef bunlar yok. E, insanlar evlerine yiyecek aldı. Şimdi evlerinde yemek yapıyorlar. E, birçok insan işsiz kaldı maalesef. Ya da iş kaygısından dolayı nitelikli ürün e, yememeye başladı. Ve dolayısıyla biraz daha yüksek volümlü, fiyatı yüksek olan, işte atıyorum şimdi örneğin gidip de gravyer peyniri yemiyor insan ya da eski kaşar azaldı. Bu açıdan böyle bir sıkıntı var. Ama biz bu işi nasıl açarız? Aşmamız lazım. Tabii burada e, milletimizin de bu bizim sektörümüze destek olması gerek. Çünkü gerçekten milyonlarca insan e, çok kötü durumda. E, işçilerimiz var. Her restoranın elli, yüz, iki yüz, üç yüz, benim üyelerimin iki bin, üç bin işçisi olan restoran, lokantalar, zincir mağazalar, kafeler var. Bunların hepsi duruyor. Ya bunlar ne olacak? Çok ciddi bir sorun bu. Yani esas bizim sektör sosyal patlamayı ya da sıkıntıyı yapabilecek bir sektör maalesef ki.
Şimdi efendim e, anlattıklarınızı aslında şöyle yan yana koyduğumuzda zaten zincirleme bir e, etki yapıyor. Yani az önce etten bahsettiğiniz süt tarafında da bir bolluk vardı. Süt tarafında bolluk olduğu için hayvanlar kesime gidebilir e, gündem maddesi oldu. Şimdi et tarafında da işte bahsettiğiniz az önce e, tüketilmediğinden söz ettiniz. En azından sizlerin aldığı kısımdan bahsediyoruz.
Evet.
E, peki ne olacak, yani nasıl bir çözüm yolu üretilmesi gerekiyor?
Bunun için şöyle, e, bir, e, halkımızın şunu bilmesi lazım. Güvendiği ve inandığı noktalardan paket servisi alabilir. Bu önemli bir şey. Bununla ilgili Osman Müftüoğlu'nun, Mehmet Öz'ün ve birçok ilim ve bilim adamının yayınladığı paketle ilgili neler yapılabilir diye videolar, söyleşiler var. Bunlara bakabilir. Yani bu kaygıyı biraz yenmesi lazım.
E, peki biz, ben de vatandaş olarak e, Dünya Sağlık Örgütü'nün zaten bununla ilgili direkt gıdayla buluş, bulaşıyor noktasında bir açıklaması yok.
İki,
Sadece evinize aldığınız ürünleri, sebze meyveyi e, çok iyi bir şekilde e, yıkamamız, yıkamamız gerektiğinden bahsediliyor. Yani yemek de zaten piştiği için pişen, pişen e, yemekten de bulaş, bulaşmadığına dair de bir e, bilgiler, bilgi akışı da var.
efendim zaten
Bunları takip ediyoruz, biliyoruz ama yani burada sizin...
ama halk maalesef bu konuda bir kaygısı var.
E, evet.
Çünkü paket servisi yüzde yetmiş düştü efendim. Normal zamana göre yapı, istisna yerler hariç yüz paket yapan yer şimdi otuz paket yapıyor günde.
Peki burada sizin tarafa bir görev düşecek mi? Yani sizler e, üyelerle bir araya geldiğinizde konuştuğunda mesela Ramazan hazırlığı söz konusu mu? Ramazan için e, bir en azından bu vatandaşın bu kaygısını biraz daha azaltmak için ya da o tedirginliği kırmak için bir adım atacak mısınız? Var mı bir çalışma?
Tabii bununla ilgili genel bir çalışma yapıyoruz. Yani günlük yine kendi sosyal medyamızdan ve derneğimizden de duyurular yapıyoruz. Çünkü bizim e, binlerce, yani yirmi binden fazla Türkiye'de noktamız var derneğimizin ve dünyada birçok Hollanda'dan, Amerika'dan. Bununla ilgili sürekli uyarılar yapıyoruz ama bu Ramazan şöyle bir şey diyoruz. Ben kendi işletmemde de buna başladım. Eğer ki sen Ramazan'da benim dükkanlarımda ağırladığım misafirlerini, eşini, dostunu, aileni veyahut da ihtiyaç sahiplerini çok ağırlayanlar vardı. Örneğin bir yurttaki gençlerimizi, Kur'an kursundaki çocuklarımızı veyahut da orta halli ama asla iyi bir restoranta gidip iftar yapamayacak kişileri insanlar Ramazan'da iftarda ağırlıyordu. Ve bu da ülke ekonomisi inanılmaz e, faydası oldu. Bizim için de vardı. Dolayısıyla şimdi biz bu sene Ramazan'da diyoruz ki sen ağırlayamadığını bu sefer evinde ağırla. Yani nasıl? Diyelim ki A Haber'in patronu, genel müdürü A Haber'i elli kişilik iftara götürüyordu her sene. Misal faraza diyorum. Bu sene götüremeyeceği için o elli kişilik iftarı getirsin A Haber'de, yine size yaptırsın ama paket olarak. Yani bu çıkış yollarımızdan biri bu. Yani iftarını getiremiyorsan biz getirelim evinde istediğin yere. Ya da siz her sene e, diyelim on kişilik bir aileyi ağırlıyordunuz evinizde iftarda. Bu sene ağırlayamayacaksınız ihtimal. İşte o on kişilik aileye e, bizim sektörden e, paket gönderin. Şimdi bu kampanyayı başlatacağız inşallah.
Bir kampanya söz konusu.
Ve bütün iş, iş evet, evet, evet. Yani e, biz siz gelemiyorsanız biz geliyoruz. Evinizi iftar sofralarını kuruyoruz ve bununla ilgili de büyük ihtimalle e, isim e, mark reklam oluyor mu bilmiyorum da bizim üyemiz e, Nilko'yla e, bir genel pakette paket servisinde sık, e, tehlike yoktur. Hijyendir, temizliktir diye bir de kampanya yapacağız. Genel e, TÜRES üyelerinin paketlerinin, künefenin nasıl hazırlandığını, işte tatlıların nasıl hazırlandığı, kebapların nasıl hazırlandığı ve sizin evinize nasıl temiz ve hijyen e, güvenle geldiği konusunda da genel bir e, kampanya yapacağız inşallah Ramazan'da. Yoksa e, milyonlarca işsiz şu, e, şu anda evde oturuyor insanlar.
Peki efendim. Ramazan Bey, bu arada bize ayrılan sürenin de e, sonuna geldik. E, Ramazan'a sayılı günler kala da aslında sektörün de adım atacağını, harekete geçeceğini de öğrenmiş olduk.
Evet. Son son bir şey daha söyleyebilir miyim?
Çok kısa lütfen buyurun efendim.
Şimdi devletimiz var olsun. Gerçekten elinden gelen her şeyi yaptığına inanıyorum ve görüyorum. Yani çok iyi. Ama şunu şuradan duyurmak istiyorum. Bizim sektörümüz daha özel ve farklı bir sektör. Çünkü emek yoğun, iki milyon insan ailelerini saymıyorum. Çünkü biz durduğumuz anda bütün Türkiye duruyor ve şu anda da çok e, önümüz maalesef ki Haziran'a kadar bir şey olmayacağını düşünüyoruz. Bizim sektörümüze daha özel ve farklı bir yardım ve istişare edilmesi gerektiğini konuş, düşünüyorum.
Evet.
Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız gerçekten e, Maliye Bakanımız olsun hakikaten e, çok iyi işler yapıyorlar. Burada hepsine e, tüm sektör adına Sayın Cumhurbaşkanımıza saygılarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Ama bizim sektörümüz biraz daha özel ve spesifik e, istişare ve e, destek bekliyor.
Peki Ramazan Bingöl, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için.